Büyük Türk milleti, Türkiye'nin çevresi ve içinde artan güvenlik tehditlerine ve AKP hükümetinin yaptığı büyük milli güvenlik hataları konusundaki görüşlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Konuşmamda ülkemizin güvenliği için alınması gereken tedbirler konusundaki görüşlerimizi de açıklayacağım. İsrail'in sivil hedeflere yönelik yoğun hava saldırıları Filistin ve Gazze'de büyük bir soykırıma ve yıkıma dönüştü. İsrail ordusunun Güney Lübnan'a girmesiyle bu savaşta yeni bir cephe daha açılmış, yeni bir evreye girilmiştir. İran'ın İsrail'e füze saldırısı ile savaş bölge dışı aktörleri içini çekecek bir aşamaya ulaşmıştır. ABD ve İngiltere desteğiyle gerçekleşen İsrail saldırganlığı dünyaya adeta küresel bir çatışmaya sürüklemektedir. Netanyahu hükümetinin gerek Hamas ve Hizbullah lider kadrolarına yönelik saldırıları, gerekse Irak ve Lübnan'da İran'la ilgili hedeflere düzenlediği nokta operasyonları ve son olarak Lübnan'a yönelik askeri harekat, İran'ın İsrail'e füze saldırısıyla cevap vermesi, İran'ı da içine çeken bölgesel bir çatışma arayışının cevap bulduğunu gösteriyor. Başka bir ifadeyle Netanyahu İran'ı konvansiyonel bir çatışma içine çekmeye çalışıyor. ABD ve İngiltere'nin önümüzdeki günlerde İsrail'in yanında bu savaşın içine girmesiyle Gazze'de başlayan çatışmalar bölgenin tamamını etkileyen, bölgesel hatta Rusya ve Çin'in tavır almasıyla küresel bir savaşa dönüşme potansiyeline sahip. Açalım mı? Evet. ABD'nin İran'la bir angajmana girmesi, Rusya-Ukrayna cephesi ve Pasifik'te Çin-Tayvan gerginlik bölgelerinde de yeni askeri çatışmaların başlamasını tetikleyebilir. Çin'in 10 yıllar sonra Pasifik'te kıtalar arası balistik füze denemesi yapması, Rusya ve İran arasında yeni bir askeri işbirliği anlaşması hazırlıkları artan gerginliğin bir sonucudur. Özetle Gazze saldırısıyla başlayan kaos, bölgesel hatta daha geniş çaplı küresel savaş riski içeriyor. Tarafların sahip olduğu nükleer yetenekler riski daha da arttırmaktadır. Değerli yurttaşlarım, Türkiye anılan çatışma bölgelerinin tam merkezinde yer alan jeopolitik konumuyla mevcut ve olası çatışmalardan çok olumsuz etkilenmektedir. Bu süreçte AKP hükümetinin yanlış politikaları Türkiye'yi çatışmaların içine çekebilecek riskler barındırmaktadır. Bu risklerin birincisi Recep Tayyip Erdoğan'ın ve hükümetinin bölgeye bakışının mezhep eksenli olmasıdır. Müslüman kardeşler temelli bu bakış açısı Türkiye'yi Orta Doğu'nun mezhep savaşlarında taraf ve hedef yapma potansiyeline sahiptir.
İsrail'in hedef aldığı gruplardan Hamas'a adeta sonsuz destek verilirken yeni açılan cephede Şii olduğu için Hizbullah'ın adını anmadan genel ifadelerle değerlendirmeler yapılması geleneksel Türk dış politikasıyla bağdaşmamaktadır. Erdoğan'ın bu bölgeye yönelik politikalarındaki tek çelişki mezhep eksenli bakış açısı da değildir. İran, Yemen'de Husiler ve Lübnan'da Hizbullah ile İsrail'e karşı bir vekalet savaşı yürütmektedir. Lübnan'da başlayan askeri harekat ve artan gerginliğe paralel olarak İran'ın da hipersonik füzeler ile İsrail'i vurduğunu gördük. Şimdi İsrail buna karşı saldırıya cevap verecek ve İsrail karşı saldırısını muhtemelen Rusya, Çin destekli İran saldırısı izleyecek. Bu olasılık Malatya Kürecik radarını oldukça hassas bir konuma getirmektedir. Emir komutanın ABD subaylarında olduğu bu NATO radarının İran'dan atılacak füzeler konusunda İsrail'i bilgilendirmesinin ciddi sonuçları olması muhtemeldir. İran muhtemel bir çatışmada Kürecik radarının İsrail'e erken uyarı bilgilerini aktarması halinde bu radarı hedef alabileceklerini daha önceden ilan etmiş durumda. Bu bakımdan Türkiye'nin çatışmaların tırmanması durumunda tarafsız bir tavır takınması ve Kürecik radarından İsrail'e bilgi akışının durdurulması gerekmektedir. Değerli yurttaşlarım, bu noktada özellikle sevgili Cumhur İttifakı seçmenlerine seslenmek istiyorum. AKP hükümetinin bir yanda Gazze'ye destek nutukları atarken, Filistin bizim milli davamız derken, diğer yanda Kürecik radarı vasıtasıyla İsrail'e bilgi aktarmasına izin vermesi en hafif tabirle samimiyetsizliktir. Değerli yurttaşlarım, savaşın tırmanması durumunda İncirlik hava üssü de benzer kapsamda değerlendirmeli ve buradan ABD uçaklarının İsrail'e lojistik destek sağlamasına izin verilmemelidir. Bölgesel ve küresel savaşın hızla gerektirdiği bir diğer önlem, TSK'nın stratejik istihbarat üretme konusunda yetersizliğinin ortadan kaldırılmasıdır. AKP hükümeti askeri hastaneleri, askeri yargıyı kapatırken TSK'nın stratejik istihbarat üretme yeteneğini de kapattı. İsrail-Gazze Savaşı'nda İsrail'in Hamas ve Hizbullah lider kadrosuna yönelik operasyonları Türk halkının haklı olarak neden Cemil Bayık, Duran Kalkan, Murat Karayılan gibi PKK'nın Öcalan'dan sonra en etkili isimlerinin öldürülmediği sorusunu sormasına neden olmuştur.
Bunun nedeni AKP döneminde TSK'nın stratejik istihbarat yeteneğinin köreltilmesidir. Stratejik istihbarat gereksinimi kapsamında Genelkurmay Elektronik Sistemler Komutanlığı'nın yeniden TSK hizmetine alınması, sinyal istihbaratı üretiminde gayret birliği sağlanması bakımından hayati öneme sahiptir. Son zamanlarda gelişim gösteren SİHA'lar taktik seviyede ve operasyonel seviyede silah ve keşif sistemleridir. Pervaneli SİHA sistemlerinin bölgesel veya genel bir savaşta bekanın sağlanması ve stratejik gözetleme, keşif ve istihbarat üretimi için kullanılması mümkün değildir. Rusya-Ukrayna Savaşı, İHA ve SİHA kullanımı ve oluşan stratejik istihbarat açığı konusunda bize önemli dersler vermiştir. Daha kısa bir süre önce Irak'ta iki ayrı bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait SİHA sistemlerinin kolayca vurulması, terörle mücadelede çok etkin olan bu sistemlerin konvansiyonel bir harpteki etkinliklerinin dikkatle değerlendirilmesi gerektiğini göstermektedir. Sonuç olarak TSK'daki istihbarat kadrolarının aktif hale getirilmesi ve bütünleşik istihbarat gayretleriyle muharebe sahası istihbarat yeteneğinin ivedilikle tesis edilmesi gerekmektedir. Değerli yurttaşlarım, stratejik askeri istihbarat ihtiyacı kadar acil olan diğer bir konuda özellikle Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuvvet yeterlilik durumundaki zafiyettir. Daha basit bir ifadeyle AKP hükümetinin askerlik süresini 6 aya indirmesi ve bedelli askerlik uygulaması ile askerlik görevini faturayla satışa çıkarması asker sayısını görev yeterlilik düzeyinin altına çekmiştir. Halihazırda askeri birliklerde mevcutlar sadece nöbet tutabilecek asgari yeterlilik düzeyindedir. TSK profesyonelliğe geçişi tamamlayamamış ve eksik mevcutlarla adeta terhis edilmiş bir ordu durumuna düşmüştür. Sadece sınır birlikleri ve iç güvenlik birliklerinde görev yeterlilikleri mevcuttur. Mevcut durumda konvansiyonel birliklerin personel mevcutlarının 6 aylık askerlik süresi ve devamlı hale gelen bedelli askerlik ile asker sayısı ve muharebe etkinliği bakımından muharip düzeyde olması olanaksızdır. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi olarak bu gerçekleri toplumumuzla paylaşmayı bir ulusal güvenlik meselesi ve vatan sorumluluğu olarak görüyoruz. Özellikle 15 Temmuz FETÖ'cü kalkışması ve tek adam rejimine geçilen süreçte TSK'nın içine düştüğü durumu, askeri liselerin, askeri hastanelerin, askeri yargının kapatılmasını Zafer Partisi olarak sürekli gündeme getirdik ve bundan geri dönülmesini istedik. Gelinen noktada Rusya-Ukrayna Savaşı ve Gazze Savaşı'nın bölgesel hatta bir dünya savaşına evrilme ihtimali, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimiyle askeri işbirliği anlaşmaları yaparak Türkiye'yi adeta batı ve güneyden jeopolitik olarak kuşatması, Yunanistan'ın 22 ada ve adacığımızı alenen işgal etmesi karşısında AKP iktidarı ve ana muhalefet tarafının sessizliğini milletimize bir kez daha duyuruyoruz. Anılan risklere ilave olarak ülkemizin 13-14 milyon kadar sığınmacı ve kaçak işgali altında olması, PKK, IŞİD ve FETÖ'ye ilave olarak yeni tarikat ve cemaatlerin etkinliğini arttırıp yeniden devlet içinde kadrolaşmakta olmaları, Türkiye'nin güvenliğine doğrudan ve birinci derecede tehditler oluşturmaktadır. Değerli yurttaşlarım, biz Zafer Partisi olarak bölgesel veya dünya savaşı riskinin oldukça belirginleştiği bu süreçte ulusal güvenliğimizin iç siyasete popülist yaklaşımlarla daha fazla alet ve kurban edilmesine karşı çıkıyoruz. Bu bakımdan Milli Güvenlik Kurulu'nun acil olarak toplanması ve muhalefet ile de işbirliği yaparak ulusal güvenliğe yönelik alınacak tedbirlerin milletimizle paylaşılması gerekmektedir. Zafer Partisi olarak oluşan iç ve dış tehditler karşısında temel önerilerimiz şunlardır. 1. Kuvvet Komutanlıkları yeniden Genelkurmay Başkanlığı'na ve Genelkurmay Başkanlığı ise Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanarak komuta birliği sağlanmalıdır. 2. Askeri hastaneler yeniden görev öncelikli bölgeleri dikkate alınarak hizmete alınmaya başlanmalıdır. 3. Kuvvet yeterlilik durumu ve asker sayısı arttırılmalıdır. 4. Konvansiyonel birliklerin eksikliklerinin tamamlanması ve görev hazırlık seviyelerinin yükseltilmesi sağlanmalıdır. 5. İstihbarat kadrolarının seferi duruma uygun olarak aktif hale getirilmesi gerçekleştirilmelidir. 6. SİHA ve İHA'lardan oluşan taktik seviyede keşif ve gözetleme yeteneklerinin stratejik elektronik sinyal istihbaratı ile gelişen zaman içinde insan kaynaklı istihbaratla birleştirilmesi ve GES Komutanlığı'nın tekrar Genelkurmay Başkanlığı'na bağlanması sağlanmalıdır. 7. Kürecik radarının kontrolünün TSK'ya geçmesi, radarın gerçek amacı olan Avrupa'ya koruma görevi devam ederken İsrail'e bilgi akışının durdurulması gerçekleştirilmelidir. 8. İncirlik üstünün jet üstüne dönüştürülmesi, NATO amaçları dışında ve özellikle İsrail'e lojistik destek verilmesine izin vermeyecek şekilde görev bağlantılarının belirlenmesi gerekmektedir. 9. Bu çok önemli. Suriye Arap Cumhuriyeti ile diplomatik temasların geliştirilmesi ve geçici koruma statüsündeki Suriyelilerin tamamının geri dönüşü için hazırlıklara başlanması gerekmektedir.
Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi olarak devlet aklı ve devlet sorumluluğuyla anılan tedbirlerin alınmasına her düzeyde destek vermeye hazırız. AK Parti ve CHP'nin ulusal güvenlik konusunda sorumlu ve işbirliği içinde davranmalarını bekliyoruz. AKP iktidarının Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerden intikam almak ve onları TSK'dan ihraç etmek yerine yüzünü çatışma bölgelerine ve Ege adalarını işgal eden Yunan askerine ve Kıbrıs'ta hareketlenen emperyalizme çevirmelerini öneriyoruz. Takdir Yüce Türk milletinindir.